Edirne'de ev kiralarının yüksek olduğunu düşünüyor musunuz?
Eee, şöyle söyleyeyim, ben dört yıldır Edirne'de öğrenciyim ve her sene farklı evde yaşamak zorunda kaldım. Her sene, eee, bir elli liralık yüz liralık atış, artış belki normal gelebilir ama, eee, aynı evde iki yüz iki yüz elli liranın üstündeki artışlar söz konusu. Benim ilk geldiğim sene dokuz yüz liradan üç artı bir evde rahat yaşayabilirken şu an bir artı bir evler bir buçuk milyardan başlıyor. Tek yaşayan öğrenci için zaten bu çok zor bir durum. Eğer, eee, buraya gelip anne ve babanızdan para almıyorsanız yaşama imkanınız sıfır. Ekstra bir işe girmek zorundasınız maalesef. Ben, e, ev sahiplerinin birazcık bu pandemi dönemini atlatabilmek için biraz öğrencilere yük yüklediğini düşünüyorum. Çünkü tabii ki herkesin para ihtiyacı var ama bunu öğrencilerin sırtından, e, geçirmek, bunu öğrencilerin sırtından sağlamak ne kadar doğru hiç bilmiyorum.
Ben e, ikinci üniversitemi okuyorum burada E, ve altı senedir neredeyse buradayım. E, hem ev kiraları ilk geldiğimizde dört yüz beş yüz iken şu an ev kirası iki bin iki bin beş yüz arası. O da en dandik ev yani, eve bakmazsın bile. Ama insanlar doymuyor. Ama ben pandemide işten ücretsiz çıkartıldım mesela. Benim sadece bir ablam çalışıyordu. Kız neden yiyeceği parasını kira- kiraya vermek zorunda kalsın ki yani? Hani çok zor duruma düşürdüler bizi. Şimdi evet yeni çalışmaya başladık. Gelen para da şimdi kiraya gidecek. Yani ekstra bir şey olmayacak.
Önceki senelere göre pandeminin etkisiyle ev sahiplerinin de bu durumdan özellikle maddi olarak faydalanmak istemesi çok normal ama hani günümüz şartlarının da getirdiği şeylerle öğrenciler biraz zor- zorlanıyor. Apartlar, e, yurtlar yine aynı oranda artış gösteriyor.
Ev kiraları <laughs> gerçekten Edirne özellikle küçük bir yer olmasına rağmen çok aşırı pahalı. Diyecek çok şey var ama bunları sözcüklere dökemem maalesef. Olduğundan fazla pahalı yani.
iki bin on beşten beri Edirne'de öğrenciyim. Lisansımı da burada okudum, yüksek lisansımı da burada yapıyorum. E, iki bin on beşten beri baktığım zaman da hani, e, ev fiyatları, ev kiralarının giderek arttığını zaten biz de farkındayız. Hani daha önceki, e, ev sahibi hani altı yüz liraya kalıyorduk. Şeyde Şükrü Paşa'nın o tarafta. Şu anda oradaki kiralar hani iki yüz lira falan en az zam geldi. iki yüz üç yüz lira. Bakacağız artık yani duruma göre.
Yani fahiş bir artış var ama çözümü ne olur, nasıl, nasıl olur onu da bilmiyorum yani. iki üç sene önce geldiğim zamana göre çok fazla bir artış var. Yani evde evinde oturan, yeni evinde oturan fark etmiyor. Yani ya ev sahibi zam yapıyor ya da yeni eve çıkan zaten fazla fiyattan çıkmış oluyor. Yani çok zor bir durum. Gerçekten öğrencilere nasıl atlatacaklar, nasıl başa çıkacaklar onu da bilmiyorum. Ki yani bu sadece evle sabit kalmayacak. Her yere yansıyacak diye düşünüyorum.
Tabii ki de yararlanmaya çalışıyor. Yani onları da anlamaya çalışıyoruz ama onlar da bizi anlasın ve Edirne'de zaten öğrenci şehri olduğu için daha çok bu konuda bizi anlamalarını bekliyoruz. Hani öğrenciyi daha çok hani yolunacak kaz gibi görmemelerini istiyoruz biz de.
Artan dolar kuru yani evleri nasıl vurdu bilmiyorum ama Yani çok haklılar. Biz yani ben kendi evimiz olmasına rağmen mesela biz de ki- bize kiraya veriyoruz. Ama inanın çok düşük miktarda, yani normal diğer insanların verdiği evlerden çok daha düşük miktarlara ev, evimizi kiraya veriyoruz yani.